Selamun Aleyküm değerli dostlarımız. Costal Yalı Camimiz bitmiş hali. Rabbim içerisinde güzel bir şekilde ibadet etmeyi nasip etsin. Şu deseni de böyle uygulamayı düşündük. Ahşap modelimiz, görmüş olduğunuz gibi desenlerimiz, küçük bir hutbemiz. Tabi caminin yüksekliğine, modeline göre böyle bir tasarım düşündük. Evet. Burada da müezzinliğimiz. Evet hocam, sizi böyle alayım. Evet kıymetli Selam.
Evet.
Şöyle seni alayım.
Evet.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Evet hocam, buyurun.
Evet, biz öncelikle camimizin güzelleştirme çalışmalarına başlamıştık. Akabinde cemaatimizle görüştük. Cemaatimize sadece ön cephe yaptıralım dedik. Mihrap, minber, kürsü ön cephemiz olmak üzere. Daha sonra böyle bir araştırmalara çıktık cemaatimizde. Hasan Ustamıza ulaştık. Hasan Ustamız da bizim bu yöremizde sadece Çarşamba değil, Samsun civarı, Ordu civarında birçok yerleri çok güzel şekilde imza atmış birisi olduğunu tespit ettik ve aradık. Ve işi kendisine verdik güzel bir şekilde. Cemaatimiz bu güzelliği gördükçe, ustamızın yaptığı bu şaheserleri gördükçe bir iştahlanma geldi ve biz dedik bu camiyi komplesini birden yapalım. Sadece önce böyle kalmayalım, camimizin bütün duvarlarını yapalım, edelim. Hasan ustamızdan da Allah razı olsun, en güzel şekilde fazlasıyla elinden geleni yaptı. Dedik biz bu camide bir şey eksik dedi Hasan ustamız bize. Hocam dedi camimize dedi bir nakkaş süslemesi de yapalım dedi. Allah razı olsun kendisinden ustamın. Ve onun vesilesiyle de bu nakkaş işlemini gerçekleştirdik. Bugün itibariyle inşallah camimize halılarımızı sereceğiz. Yarın cumamıza, Ramazan-ı Şerifimize camimizi en güzel şekilde hazırlamış olacağız inşallah. Hasan ustamızdan, diğer ustalarımızdan Rabbim bin kere razı olsun diyoruz. Allah ellerine, emeklerine sağlık diyoruz. Diyeceklerimiz bu kadar yani. Her şey meydanda, ortada. Fazla söze gerek yok. Evet ustam. Çok teşekkür ediyorum ustam.
Hasan hocam, Rabbim razı olsun. Rabbim güzel içerisine ibadet etmeyi hepimize nasip eylesin.
Allah razı olsun. Amin. İnşallah.
Halim Ustadıma da sevgilerimi, hürmetlerimi, saygılarımı sunuyorum.
Allah razı olsun. Özellikle kendisine çok teşekkür ediyoruz Halim Ustam'ın. Kendi evinde çalışır gibi
Allah'a emanet olunuz. Costal Yalı Camisi'nden
Yalı Mahallesi Costal Camii. Ustam, Yalı Mahallesi Costal Camii.
Yalı Mahallesi Costal Camii.
Evet.